Arkadaşlar sizlerle birlikte PUBG Mobile'in yeni bölümündeyiz.
Bugün
Uzun zamandır çekmiyordum. Çok önceden çekmiştim arkadaşlar. Bugün tekrar devam ediyorum. Eğer daha fazla PUBG Mobile istiyorsanız videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bakalım tamı tamına 290 like'ı geçebilecek miyiz? 10-10 tuttum. Çok zor arkadaşlar. Çok zor. Çok büyük rakamlar bunlar ya. Olmaz ya. Ben şaşırdım. Ben ne diyorum ya? Kim 290 like görmüş? Ben nasıl alayım? Neyse arkadaşlar, bugün şöyle bir farklılık var. Şimdi şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Ben PUBG Mobile'i çok oynamadığım için rankım çok yüksek değil. O yüzden oyunlar çok zor olmuyor. Çok da kolay olmuyor. Ama ben bunu zorlaştırabildiğim kadar zorlaştırmak adına şöyle yapacağım arkadaşlar. Tek başıma squad gireceğim. Solo squad yapacağım yani.
Bir de bunun üstüne challenge yapacağım.
Bugünkü challenge'ımız da ilk bulduğumuz silahla oynamak. Arkadaşlar atlıyoruz, aşağı iniyoruz. Yerde ilk gördüğümüz silahı alıyoruz ve oyun boyunca başka hiçbir silaha dokunmuyorum. Tek bir silah ve ilk bulduğum silah. Bakalım kazanabilecek miyiz? Haydi bakalım, başladık arkadaşlar. Yeni haritadayım şimdi. Bu Hot Spring'e atlayacağım. İlk atlayışım çok önemli arkadaşlar. İlk bulduğum silah güzel olursa oyunu kazanabiliriz. Şimdi ay daha biraz geç atladım sanki. Gerçi ben pek atlamayı beceremiyorum burada, bilmiyorum da. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Kötü iki tane seçenek var. Birincisi tabanca, ikincisi shotgun. Bu ikisi gelmezse çok iyi olur yani. Özellikle shotgun. Shotgun hele hele bol bol bulunuyor. Bu arada çok kalabalık atladık. Hadi. Aa, bu ne? DP ne? DP ne bilmiyorum. Allah, şurada iki tane adam var. Kim bana sıkıyor? Kim? Ha bu. Birini indirdim. Kurşunum yok ki o kadar benim. Birini daha indirdim. Bu çok sıkıntı olacak. Silah fena bir şeye benzemiyor ama benim kurşuna ihtiyacım var. Oo, reload'a bak. Reload'a bak. Aldım mı kurşunları? Aldım aldım, tamam. 7.62 kullanıyormuş. Burada bir kişi daha vardı bu arada. Şunun arkadaşı. Ya da yan yana atladılar. Belki de arkadaş değildir. Şunu vuralım. Bir şekilde hayatta kalmasın. Ana bu ne lan? Burada bir tane kutu var. Mouse'la mı tıklamam gerekiyor? Abi ölmeyeyim bunu açarken. İçi çok iyiymiş lan. Seviye 3 çıktı. Bot mu? Bot bot. Bot da ben nereden vurduğunu anlamadım. Aa burada. Tamam, güzel. 3 kill'imiz oldu. Fena değil. Silahım güzel galiba, biliyor musunuz? Aa, yerde M4'te Scar bulunca da ama biraz üzüyor yani. At gitsin. Üzerinde 4x de attım hem de yani. Yani M4'ü yere atınca biraz koyuyor arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Shotgun olmasından iyidir. Cidden shotgun çıkabilirdi. Çok kötü olurdu. Bu gayet iyi. Bununla idare edeceğiz. İdare edecek gibi bir şey de değil hatta yani. Çok iyi aslında. Çok iyi bir şeye benziyor. Bakalım. Oo, üzerine attachment takılmıyor yalnız ha. Bir tek scope takılıyor. Üzerimde 4x var. Lazım olursa onu takarım. Seviye 2 yelek bulduk. Şu ikinci silahları yanımda tutmuyorum ki. Dalıp sıkabilirim çünkü. Unutabilirim. Öyle bir hatayla challenge mahvolsun istemem. Aa, bir DP daha buldum lan. Böyle iki tane taşıyınca sayılır mı? <laughs> Yok yok, atıyorum ya. Tamam, attım. Şu şarjörü bitince diğerini falan çekerim yine. Aha. Bot mu?
Bot büyük ihtimalle. Bu arada çok güçlü bir silah bu. Ben bu çıktığında sevinmeliymişim yani. Recoil'i bu mesafede hiç kötü değil. Hatta iyi yani. Ve hasarı da çok iyi. O yüzden gayet iyi silah yani. Aha tamam ama bir sürü şey bulduk. Güzel oldu. Şimdi şurada airdrop var arkadaşlar. Airdrop'a doğru biraz yaklaşacağım. Aa, bir tanesi bana sıkıyor şurada, gördüm ağaçların orada. Başkası var mı derken kayaya siper aldı adam. Beni görmedin mi buraya gibi koşuşumu? Hadi abi. Aldım. Çok iyi. Lan ışınlandı. Tamam, bunun arkadaşları olması lazım. Yere düştü çünkü. Sola girmemiş belli. Neredeler acaba? Hemen şuradan bir loot'a bakayım. Kurşun murşun varsa alsın. Medik aldık bol bol, güzel. Abi her taraftan adam sıkıyor. Her taraftan adam sıkıyor. 3 yönümde de adam var. Acil bir yere gitmem lazım. Şu tarafa doğru gidiyorum. Şurada sıkanları göreyim. Aa, şurada kayadan sıkıyor. Düşürdüm onu yere. Düşürdüğüm hayatta kalmasın. Öldürdüm direkt. Allah belanı vermesin. Çok iyi sıktı. Gördüm onu. Bak hala oradan bakıyor. Görüyorum. Şu antibiyotiği basayım. En son kayanın oradaydı hala. Aa, hala orada. Bu tarafa doğru geliyor mu? Hadi, açısı kötü. Açı çok kötü. Aha, yakaladım. İndirdim. İndirdim direkt. Öldü. Tamam. Çok güzel. Arkadaşı falan yoktu demek ki kendini bitirdiğine göre. Umarım yoktur yani. 7 kilim oldu. Abi bu oyunu kazanmam lazım ya. Yani 7 kill inanılmaz bir şey değil tabii ki ama Allah belanı vermesin. Bot muydu bu? Umarım bottur. Yoksa gerçek oyuncuysa çünkü çok kötü oynuyor yani. Allah yardımcısı olsun gerçekse. Şimdi benim dışımda 5 kişi kaldı. Şöyle bir şey olabilir. Kötü olma anlamında. 4 tanesi de takım kalmışsa kötü olur. Yani 3 kişi, 2 kişi falan filan yine neyse de eğer 4'ü de takımsa ve ben bir daha bir adamla arkadaşlar 2 kişiyi hallettim. 2 kişi takımmış. Kayaya oturuyorlardı böyle mal gibi. Halloldular. Tamam, çok iyi oldu bu. Bu acayip iyi oldu yani. Bu arada silah manyak bir şeymiş. Tam bunu konuşurken, tam olabilecek kötü şeyleri açıklamaya çalışırken böyle bir şeyin olması çok iyi oldu. Bu daha da iyi oldu. Mal gibi orada oturuyordu, onu da gördüm. <gasps> Nefes alamıyorum. <laughs> Ne oluyor, kendi kendime boğuyordum.
Ha siktir. İki kişi kaldı sadece. Ya ikisi takımsa? Ya kaybedersem de bence bir tık hak ettim ya. Ne dersiniz arkadaşlar? Ama kaybetmeyeyim ya. Gönül rahatlığıyla videoyu atayım, win alayım. Ha lütfen be. Vallahi lütfen yapma ya. Abi gördünüz mü olayı? Adamların ikisi de bir yere yatmış böyle. Birini görüp vurmayı bekliyorlar. İşte öyle birine kurban gitmek istemiyorum, anladınız mı? Hani o şekilde oynayan birini ölmek istemiyorum. Gerçekten üzer yani. O yüzden normal bir şekilde karşılaşıp çatışayım, öleyim. Ona okeyim ama öyle birine ölmeyeyim lütfen ya. Aa, şurada biri mi var? Yes. O birisi değil mi? Arkadaşlar alıyorum sanki onu. Hayır, alamadım. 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 Çok uzaktaydı abi. Çok uzaktaydı abi. Tek tek sıkmayı denedim ama alamadım. Aa, şurada mı? Arkadaşlar şurada biri mi var? Yok, kutuymuş. Sanırsam kutu yani. Bir sıkayım bakayım. Evet, kutu tamam. Şimdi benim şurada sıktığım nereye gitti? Orada ben birine sıktım. O adam ağacın arkasında kayboldu. Görüşü kaybettim o adama karşı. Büyük ihtimalle kayaya falan gitti. Onun dışında bir kişi daha var. Ben ona arkalanmamalıyım. Hadi be abi be. Birini çıkarayım. Aha şurada. Hadi abi. Abi gitmiyor kurşunlar ya da ben mi sıkamıyorum? Yes! İşte bu. Bir kişi kaldı. No, knock mı? Ne? Abi ölmedi mi? Nasıl knock ya? Arkadaşı var o zaman bu tarafta. Aa, burada. Gördüm. Yes! İşte bu. İşte bu. Güzel be. Güzel be. Aldım be. Yes. Challenge completed. İlk bulduğun silahla win al. He, ne oldu lan? Kötüler ya. Çok kötüler bu arada. <laughs> İşte böyle zorlaştırmaya çalıştım arkadaşlar. Tek bulduğum silahla solo squad yapayım dedim. Zorlaşsın dedim. Ama gördüğünüz gibi dediydim dedim falan bir şeyler dedim orada ama anlamadım. Ama gördüğünüz gibi bayağı kötüler. Neyse ben yaptım işte bir şeyler. O olduğu kadar arkadaşlar. Daha fazla PUBG videosu için like atın. Yorum atın, abone olun. Bay bay.